وَمَاهِلٌ مُصَدَّقٌ. Kur'an kimileri hakkında şikayetçidir, davacıdır. Musaddakun, şikayeti ve davası da makbuldür. Kimileri hakkında Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an'ı şikayetçi kılacak. Kur'an diyecek ki ya Rabbi ben bu kulundan razı değilim. Ben bu kulundan, bu kulundan memnun değilim. Sana bunu şikayet ediyorum. Mevla şikayetini kabul buyuracak. Kur'an kime şefaatçidir, kimin için şikayetçidir? Men cealehu emame. Kim Kur'an'ı önüne koyar. Ne demek? Böyle Mushaf-ı Şerif'i önümüze koymak demek değildir. Ya Kur'an'ın gösterdiği yoldan yürür. Sorar Kur'an'a, burada ne yapmalıyım, şurada ne yapmalıyım? Kur'an ne diyorsa, nasıl yapmasını istiyorsa öyle yaparsa kâdehu ilel cennet. Bu Kur'an onu cennete davet edecek. Önüne geçecek, buyur Allah'ın cennetine. Niye? Adam hayatı boyunca o Kur'an ona ne diyorsa onu yaptı. Kur'an hangi yolu gösterdiyse o yolu takip etti. Allah bizi böyle eylesin. وَمَنْ جَعَلَهُ خَلْفَ الظَّهْرِ. Kim de Kur'an'ı sırtının arkasına atarsa, bu ne demek? Kur'an ne diyor? Neye çağırıyor? Neyi yapmamızı istiyor? Nelerden sakındırıyor? Aldırış bile etmedi. Ve bunun sebepleri vardır. En baş sebep hubbu dünya ra'su kulli hati'e. Dünyayı sevmek bütün günahların başıdır. Dünyadan geçmek bütün ibadetlerin başıdır. Kur'an'ı terk edenler, Kur'an'ın gösterdiği yoldan yürümeyenlerin en baş birinci sıradaki sebebi dünya sevgisi. Dünya dediğiniz adamı Kur'an'ın yolundan alıkoymak için var gücüyle çalışır. Haberimiz olmaz. Dünyanın işi bu. Bizi Kur'an'ın yolundan kopartmak. İnsanları günah ortamında, isyan içerisinde envai çeşit günahlarla görüyoruz, karşılaşıyoruz, üzerinde buluyoruz, yaşadığı hayatta buluyoruz. Kendilerine bir nasihat edildiğinde, yapma bunu, doğrusu şudur diye nasihat edildiğinde şeyler anlatıyor. Hepsi dünya ile alakalı. Dünyanın makamı, mevkisi, rütbesi, şanı, şöhreti, parası, pulu, dünya işleri. Neden bu günahı işledin, işliyorsun diye sorduğunda o kadar şeyler anlatıyor. Hepsini topluyorsunuz, bir çuvalın içerisine koyuyorsunuz. Çuvalın üstüne şöyle yazın: Hubbu dünya ra'sü kulli hatiye. Dünyayı sevmek bütün günahların başı. Buna bir misal vereyim size. Mesele anlaşılsın. Uzun uzadıya tafsilata muhtaçtır burası. Bizim şimdi çocuklarımız oluyor. İyi dinleyin burayı. Evladımız. Kimisi uğraştığı halde çocuğu olmuyor. Allah vermiyor. Kimisi de evleniyor, çocuk sahibi oluyor. Erkekler, kızlar, evladı ayar.
İyi not edelim burayı, bu dediklerimi. Çocuklarımız üzerinde sadece bir sorumluluğumuz vardır. Allah bize çocuklarımızla alakalı bir şey istemiştir bizden. İkincisini ararsanız bulamazsınız. Ne o? Allah'a kul, Resulüne ümmet olarak çocuklarımızı yetiştirmek. Ahireti kazanacakları yola çocuklarımızı sokmak. Mevla sade bunu istedi bizden. Başka evladımızla alakalı bize ikinci bir vazifeyi Rabbimiz vermemiş. Bu çocukları bize veren Allah değil mi? Ee, o zaman bu çocukların sahibi Allah. Evet. Şimdi bizim de çocuklarımızın da sahibi olan Allah bize evlatlarımızla alakalı bir vazife veriyor. Ne o? Bunları Allah'a kul yetiştireceksiniz. İşiniz, gücünüz bu. Bu ne demek? Allah'a kul nasıl yetiştireceğiz çocukları? Bir, Kur'an'ı bilecekler. İki, anlayacaklar. Üç, yaşayacaklar. Kur'an ona ne diyorsa onu yerine getirecek. Annelerin, babaların çocukları üzere sorumlu olduğu iş sadece budur. Müslümanlık üzere yetiştirmek, Müslümanlık üzere terbiye etmek, Müslümanlık üzere onları eğitmek, çocuklarımızı cennetin yoluna koyup o yoldan yürütmek. İşimiz bizim bu. Herkes hesabını çok iyi yapsın. Sadece Mevla bize bu işi vazife olarak vermiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Eddibu evlâdekum alâ selâfeti hisal." Çocuklarınızı üç hasletle terbiye edin. Çocuklarınızı üç ahlak üzere yetiştirin. Bir, hubbi nebiyyiküm. Artistlerin sevgisiyle değil, fenomen, menemen, dini, imanı, İslam'ı, hayası, iffeti, namusu olmayan, işleri güçleri şu milletin namusunu, dinini, imanını, ahlakını elinden almak olan bu adamların sevgisiyle değil, ne namussuzluk yaptıklarını duyuyorsunuz, işitiyorsunuz. Adamların peşinde bir milyon, iki milyon insan var. Ne namus, ne ahlak, ne iffet, ne din, ne helal, ne haram, umurlarında bile olmayan kişileri bizim memleketimizin çocuklarından bir kişinin peşinde bir milyon, iki milyon var. Artisttir, filmcidir, kilimcidir, şarkıcıdır, türkücüdür, futbolcudur. Adamlar parasının peşine koşuyor. Onların işi para kazanmak. Milyon dolarlarla oynuyorlar adamlar. Nasıl oluyor bu? Ve bizi taktılar peşlerine. Çocuklarımızı peşlerine taktılar. Çocuğun cebinden bir deste çıkarttım fotoğraf, bir deste. Oğlum dedim, bunlar kimdir? Futbolcular. Oğlum babanın resmini koysaydın cebine, bu senin ne babandır, ne annendir, ne ceddindir, bu kimdir? Para peşine koşan, gündüz top oynayıp gece nerelerde o paraları harcadığını benden sizin daha iyi bildiğiniz bu adamları, adamlara çocuklarımız meftun, aşık. Kılık kıyafetini onun gibi yapıyor, yaşantısını onun gibi yapıyor, yemesini içmesini onun gibi yapıyor. Niye?
Çocuklarımıza onları sevdirdik de ondan. Hocam ben mi sevdirdim? Arkadaşım tele, evlerimizde bir televizyon var. Bir de ceplerimizde bir cep telefonu var, internet. Bunların işi Resulullah'tan bizi kopartıp Allah ve Resulünün düşmanlarına bizi bağlamak. Eddibu evlâdekum alâ selâfeti hısal. Çocuklarınızı üç haslet üzere yetiştirin. Bir, hubbi nebiyyikum. Peygamberinizin sevgisiyle. Aa, biz peygamberimizi çok seviyoruz. Peygamberi sevmenin yolu onun yolundan gitmektir. Onun gibi yaşamaktır. Elin gavuru gibi yaşayacağız. Resulullah'ın aşıkı olacağız. Bunu kimse bizden kabul etmez. Hayatımızı, affedersiniz kusura bakmayın, beş para etmeyecek, namusu ve iffeti olmayacak adamların hayatına uyduracağız. Onlar gibi yaşayacağız. Resulullah'ın aşıkı olacağız. Resulullah'ı çok seveceğiz. Bunu bizden kimse kabul etmez. Efendimiz, biz peygamberi seviyor muyuz, sevmiyor muyuz? Bir ölçü veriyor bize. Ben kendime sorayım. Resulullah'ı seviyor musun, sevmiyor musun? Siz de kendinize sorun. Resulullah'ı seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Çocuklarınıza bakın. Resulullah'ı seviyorlar mı, sevmiyorlar mı? Ölçü şu. Efendimiz buyuruyor. Men ehabbe sünneti fakat ehabbeni. Kim benim sünnetlerimi sevdiyse o beni sevdi. وَمَنْ أَحَبَّنِي كَانَ مَعِيَ فِي الْجَنَّةِ. Kim beni sevdiyse cennette benimle beraberdir. Yahu bir misal vereyim size. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saç hususunda ya komplo hiç dokunulmadan, ense tıraşı falan yapılmadan olduğu gibi bırakılmasını veyahut da olduğu gibi kesilmesini bize emir buyurmuştur. Allah Allah! Bu din bizim şu saçımıza da karışıyor mu? Şu tüyümüze de karışıyor din, tüy. Ya bu olduğu gibi bırakılacak, hiç dokunulmayacak. Efendimizin en fazla saçı uzadığında kulak yumuşağına kadar gelir ama öyle kulak üstünü almak, enseyi tıraş etmek, altını bırakmak, üstünü bırakmak böyle bir şey yok. Olduğu gibi. Veyahut da benim yaptığım gibi olduğu gibi kesmek. Neden? Gençlerimiz saçlarının tepesini bırakıyor, kulak üstlerini şurayı tıraş ediyor. Neden? Bu saç seni rahatsız ediyorsa burayı da al, tepesini de al. Burayı niye bıraktın? Saçı seviyorsan e bu yanları da bırak. Neden şu üstünü böyle tas gibi bırakırsın, etrafını dolaşırsın? Sebebi nedir bunun? Elin gavuruna benzemek. Hiç başka bir manası yok bunun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mute Savaşı'nda babaları şehit düşen Cafer-i Tayyar, Hazreti Ali Efendimizin kardeşi, amcasının oğlu Efendimizin. Cafer-i Tayyar Mute Savaşı'nda şehit düştü. Efendim, onun iki tane çocuğu var. Küçük böyle, yani beş, altı yaşlarında, belki yedi sekiz yaşlarında Efendimizin huzuruna getirdiler çocukları. Efendimiz onları teselli etsin, okşasın, sevsin. Babaları şehit düştü. Bu kadar acılı bir anda çocuklar Efendimizin huzuruna gelince Efendimiz onların saçlarını gördü. Saçların bu altları alınmış, üstü bırakılmış. Buna Amerikan tıraşı diyorlar. Aa, o zaman Amerika var mıydı? Amerikan tıraşı diye bir şey yok. Şeytan tıraşı. Onu şeytan istiyor. Siz Amerika'yı boş verin. Şeytan istiyor onu. Amerika'da o şeytanın temsilciliğini yapıyor. Efendimiz buyurdu ki bu çocukların saçlarını olduğu gibi kesin bana getirin. Hazreti Ömer Efendimiz buyuruyor. Nuhina anil kaza. Kaza tıraşından nehyedildik. Ne o? Saçın bir kısmını kesip bir kısmını bırakmaktan nehyedildik. Niçin? Sebep ne? Sebep şu: elin gavuruna hiçbir halimizle, hiçbir tavır ve davranışlarımızla asla ve kata benzemeyeceğiz. O adamlar bizde kendilerine ait hiçbir şey bulamayacaklar. İlle bir şey olacaksa onlar bize benzesin. Mesela selam, selamun aleyküm. Bir meclisten ayrılıyoruz, selamun aleyküm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, selamun aleykümün dışındaki bütün selamlamalar yasakladı. Sakın yapmayın. Hatta cahiliye selamıyla selam vermeyin buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Cahiliye toplumunda değişik selamlamalar vardı. Sakın yapmayın buyurdu. Selamun aleyküm. Hatta Efendimiz Hristiyanlar el hareketleriyle selamlaşırlar buyurdu. Sakın yapmayın. El hareketleri ne demek? Yani yanlış anlamayın. Mesele anlaşılsın diye söylüyorum. Bu siyasi partilerin el hareketleri vardır, sembolleri. Efendimiz buyurdu ki öyle bir şey yok. Selamun aleyküm. Bu hareketi yapıyoruz, selam vermiş oluyoruz millete, insanlara. Bu hareketle selam vermiş oluyoruz. Efendimiz olmaz buyurdu. Öyle el hareketi olmaz bu işler. Ya selamun aleyküm. Ne olacak? İyi günlerde, hayırlı günlerde, iyi akşamlarda, iyi gecelerde bilmem ne de ne olacak? Arkadaşlar, gavurlar bizim üzerimizde, bizim yaşantımızda, bizim işlerimizde onlara benzeyecek hiçbir şey bulamayacaklar. İlle bir şey olacaksa onlar gelsin bize benzesin. Çünkü biz Müslümanız. İstikamet üzerindeyiz. Allah bu yolu bizden istiyor. Buyursun gelsinler, bizim gibi yapsınlar, sıkıntı yok. Ama asla ve kat'a biz onlar gibi yapamayız. Hiçbir şeyimiz onlara benzemeyecek. Bu hususta şuurlu olalım. Mesela çocuklarımızın yaşantısı, çocuklarımızın üstü başı, çocuklarımızın yemesi içmesi, çocuklarımızın yaşantıları, ev hayatımız, aile hayatımız, anne baba ilişkilerimiz, ticaretimiz, sokağımız, yürümemiz. Gavur milleti bize gelip bizi gördüklerinde Onlara ait hiçbir şeyi bizde bulamayacaklar. Yahudiler ay halinde olan kadınlarla bir odada oturmazlar. Bir sofrada oturup yemek yemezler. Tamamen onları tehcir ederlerdi ay halindeki kadınlar. Anladınız. Yahudiler böyle yaparlar. Efendimiz'e bu olay intikal etti. Efendimiz buyurdu ki, affedersiniz, cinsi münasebet hariç her şey helaldir. Oturursunuz, yemek yersiniz, bir yatağa yatarsınız, araya bir yastık koyacaksınız. Yatağa yatarsınız, hepsi helal. Sadece cinsi münasebet haram. Bu olay Yahudilere intikal edince, yani Resulullah'ın böyle söylediği Yahudilere bildirilince Yahudiler bir söz söylediler. Allahu Ekber. Dediler ki yahu bu adam, bu adam dedikleri Resulullah, bu adam dinde bize muvaffakat edecek hiçbir şey bırakmadı. Ya az mı bize benzemezsin? Az mı bizim gibi olmazsın? Az mı bir noktada bizimle irtibat kurmazsın? Ya her şeyinle mi bizi dışladın? Her şeyinle mi bize muhalefet ediyorsun? Ya bu adam bize yaşadığı hayatta benzeyecek hiçbir şey bırakmadı. İnsanlar defnediliyor, müminler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Hristiyanlar ölülerini kabrin tam ortasına koyarlar. Biz onlara benzemeyeceğiz. Biz ölülerimizi kabrin kıble tarafına yerleştireceğiz. E ne oldu böyle? Ortasına dursun. Adam öldü. Ha orta ha kenar. Benzemeyeceğiz onlara. Efendimiz kabirde defin esnasında Müslümanlar ayakta duruyor. Buyurdu ki oturun. Yere oturun. Ayakta durmayın. Niye? Hristiyanlar ayakta defini takip ediyor. Cenaze defnini takip ediyor. Onlara benzemeyeceksiniz. Siz oturarak. Birisi böyle Kur'an okuyor bu şekilde. Bir de bir alışkanlık oldu böyle hareket. Efendimiz öyle sallananı tuttu böyle. Hareket etme okurken, sallanma böyle. Niye? Bu Yahudilerin işidir. Kur'an okurken, ibadet ederken onlara benzemeyeceğiz. Yahudileri mutlaka görmüşsünüzdür. Ağlama duvarında şöyle yapıyorlar. Böyle ağlıyorlar, şöyle ibadet ediyorlar. Efendimiz buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem, siz ibadet ederken, namaz kılarken, Kur'an okurken sakın sallanmayın böyle. Niye? Onlara benzemeyeceksiniz. Müslümanlık böyle bir şeydir. Müslümanlık yürek işidir, yürek. Benim yaşantım onlar gibi, yemem içmem onlar gibi, giyinmem kuşanmam onlar gibi, oturmam kalkmam onlar gibi ama kafirleri kendime düşman edinmişim. Olmaz, yok böyle bir şey. Adam zaten diyor ki elin gavuru, sen benim gibi yaşa, gene bana düşman ol. Ben ne istiyorsan yap, gene bana düşman ol. Ya adamlar yırtık pantolonları bizim çocuklarımıza giydirtiyor. Yırtık pantolon. İnanılır mı buna? Bunu kimse kabul eder mi? Üzerimize bir elbise de azıcık yırtık olduğunda çocukluğumuzda dışarıya çıkamazdık. Utanırdık elbise yırtık diye. Şimdi yırtık pantolonu moda yaptılar. Yırtık pantolonu bizim çocuklarımızın Üzerine moda diye çektiriyorlar. La böyle bir şey olur mu? Ya adam yapıyor ya. Bu adam yapıyor arkadaş. Adam diyor ki ben ne kadar aşağılık, alçak, kötü iş yaparsam yapayım bana uyacaksınız. Benim yaptığımı yapacaksınız. Hayır yapmayacağız. Yürek ister, yürek. Müslümanlık yürek ister. Müslümanlığın savaşı da böyle olur. Biz hayatımızın tamamını onlara uydurmuşuz. Onlar gibi yaşıyoruz ama kafirleri kendimize düşman edinmişiz. Yok böyle bir şey. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, İn tuti'u feriqan minellezîne utul kitab. Kendilerine kitap verilen, yani Yahudi Hristiyanlardan bir gruba uyarsanız, itaat ederseniz, hayatınızı onların hayatına uydurursanız, yeruddukum ba'de imanikum kafirin. Onlar sizi evirir çevirir, evirir çevirir, imanlarınızdan sonra sizi küfre sokarlar. Yırtık pantol giymekle olur mu ya? Adam bize yırtık pantol giydiriyor. Ayakları düz basmalı yere, düz. Eğer dinimiz ayağın arka tarafı ön taraftan on santim daha yukarıda olacak demiş olsaydı herkes bunu sorgulayacaktı. Ya bu yere düz basmak varken niye böyle dolaşayım? Şöyle. Bu düz basmak diye bir şey var. Ayaklarımızın altı düz. Yere düz basmak varken böyle niye dolaşayım ha böyle? Ayağın arkası önden on santim yukarıda. Elin gavuru bize diyor ki ben bir ayakkabı modası yapacağım. Bu ayakkabının modasında arkası önünden on santim daha yüksek olacak. Bir, bir de çiviler üzerinde. Ulan bari topuğu bir geniş yap. Yuvarlanmayalım, devrilmeyelim. Yok. Çiviler üzerinde yürüteceğim sizi. Hadi gel de meydan oku. Hadi gel de yapmıyorum de. İslam bunu bize emretseydi, Allah bunu bize farz kılsaydı, buna herkes sorgulayacaktı ya böyle bir şey olur mu? Niye böyle yürüyoruz? Düz ayakkabılara ne oldu? Deveye dediler aşağıya mı inersin yukarıya mı çıkarsın? Deve dedi düz yola ne oldu? Hiç düzden bahsetmiyorsunuz. Adam moda yapıyor. Bu modayı harfiyen biz takip ediyoruz. Bir tanesini gördüm demek lastikten yeni geçmiş şeye, o ayakkabıya. Giyer giymez bayırdan aşağıya böyle biz arkasındayız. Bir sağ yaptı, bir sol yaptı, sokağın ortasına devrildi. Ulan senin işin mi bu ya? Avrupa elli altmış yıl, yetmiş yıl şeytanlık yaptı bunu giyebilmek için, bunu yapabilmek için. Sen köyden kalktın o çiviler üzerine dolaşacaksın. He? Niçin? Neden? Sebep ne? Niye ayakkabımız onların ayakkabısına benzeyecek? Neden elbisemiz onların elbisesine benzeyecek? Bak beş on tane turist geldi buraya. Elin gavurundan. Kısa pantollu. Bizim erkeklerimiz de kısa pantol giymeye başladı. Allah'ınızı severseniz. Erkek neden kısa pantol giyer? Kadını anladık. Ne yapmaya çalıştığını çok daha iyi biliyoruz. Erkek neden kısa pantol giyer? Biz uyarıyoruz, ikaz ediyoruz da ha bu nedir? Bacakların ortada. Hocam diyor çok sıcak var. Allah'ınızı severseniz elbisemiz iki karış daha uzun olsa yanar mıyız ya? Ne olur bize? Dinimiz erkekleri göbek hizasıyla Diz kapağının altı, bir karış aşağıdan. Bu bölümün örtülmesini farz kıldı. Allah bu ya. Seni yaratan, seni yaşatan, seni rızıklandıran kainatın sahibi Hazreti Allah sana bir ölçü koydu. Bu ara örtülü olacak. Ne denizde, ne sokakta, ne şurada, ne burada bu alanın açılması kesinlikle helal değil, haramdır. Ne olur yani? Bu Mevla bizim neremize karışır Allah'ını severseniz. Ne elbisemiz ona uygun, ne yememiz ona uygun, ne alışverişimiz ona uygun, ne ev düzenimiz ona uygun. Bu din bizim neyimize karışır ya? Allah için bizim yapacak hiçbir şeyimiz olmayacak mı? İki karış daha elbisenin paçası uzun olsa ne kaybedersin, yanar mısın? Ne olur sana? Elin gavuruna kendimizi benzetmek için. Çünkü onlar kısa pantolonlarla geziyorlar. Şu kadınların hali uzun bir mevzu. Yapmayın ya. Hanımlar yapmasınlar. Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor ki, tesettür emri farz olduktan sonra, bu emir geldikten sonra Medine sokaklarında kadınlar sanki başlarında kargalar vardı. Simsiyah olmuşlardı. Kocalarının yanında değil, yanlış anlamayın, sokakta. Paralarımızı niçin gizliyoruz? Arabalarımıza envai çeşit engeller tutulmasın, açılmasın, çalınmasın diye kırk takla niçin atıyoruz? Çünkü kıymetliler saklanmaya muhtaçtır. Kadınlar bizim kıymetlilerimiz değil midir? Onları niçin açarız? Onları niçin açıp saçıp sokağa çıkarız? Senin evinde çarşaf giysin demediler sana. Kadın senin evinde, senin yanında örtünse günah işlemiş olur. Yani çarşaf giyse günah işlemiş olur. Orada öyle yapamazsın. O güzelliklerini kocana aittir. Orada onu ortaya çıkartacaksın. Sokak, sokak yok. Paralarımız niçin kimseye göstermiyoruz paralarımızı? Kıymetliler de ondandır. Kadınlarımız paralarımızdan daha kıymetli değil mi arkadaşlar? Ne bu hal? Elin gavuruna kendimizi benzetiyoruz. Fransız bir tane araştırmacı dedi ki, biz modayı yapıyoruz, Fransa'da yayılmadan İslam ülkelerine yayılıyor. Niçin? İslam yürek işidir, yürek. Adamlar buraya geldiklerinde bizim üzerimize kendilerine ait hiçbir şey görmeli, görmemeliler. Papazın birisi Hristiyanlara ders veriyor, toplanıyor. Onlara diyor ki haç takın. Niye efendim haç, ne zorunluluğu var? Müslümanlar da sizin gibi giyiniyorlar. Ayırt edemiyoruz. Hangisi Hristiyandır, hangisi bizdendir? Ayırt edemiyoruz. Bari haç takın da sizi ayırt edelim. Bu vallahi olmamalı, billahi olmamalı. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Hocam Allah razı.